Şaziye'yi getirin bana. Ciddiyim ben.
Zeynep!
Şaziye. Şaziye'yi istiyorum. Şaziye'yi istiyorum. Şaziye'yi getirin bana. Bana Şaziye'yi getirin.
Kardeş ya kardeş.
Nereden çıktın sen be? Yaklaşma. Yaklaşma, atarım kendimi aşağı.
Tamam ya tamam ya tamam ya. Aman.
Belgin abla sana burada ne oluyor diye sormam gerekecek ama cevabından korktuğum için soramıyorum.
Memoli inan ki biz buradan geçiyorduk. Yarım saatliğine alışverişe çıkmıştık biz. Kalabalığı görünce birdenbire...
Belgin abla sen yapma bari ya. Daha bir ay önce köyünden gelmiş bir kadının kocasını bulmak için orada şimdi koca binanın tepesinde polis kıyafetleriyle ne işi var? Bu nasıl alışveriş ya?
Hah, işte ben de bunu söylüyordum Memoli. Biz buradan yürüyorduk. Birdenbire bu kalabalığı görünce tabii Zeynep'in üstünde de polis üniforması var. Onu görünce bir itfaiyeci geldi, aldı yukarı çıkardı Zeynep'i.
Harika özetlediniz Belgin Hanım.
Teşekkür ederim Kemal Bey.
Olmaz ki. Olmaz yani. Bu kadar bela bir köylü kızının başına gelemez ya. Nereden tespit ediyor da gidip göbeğini buluyor?
Bana birini hatırlatıyor ama.
Bir adım daha atarsan önce bebeği sonra da kendimi atarım aşağı. Bana Şaziye'yi getir. Şaziye!
Bağırma, Bağırma, Memoli duyacak şimdi ya.
Şaziye!
Ya bak seni de atacak aşağı beni daha.
Ee, Memoli kim be?
Birazdan görürsün. Gelir zaten.
Ben sigara içmeyeceğim ya.
Aferin Memoli.
Yok şef, bu böyle olmayacak. Ben yukarı çıkıyorum.
Dur oğlum dur, adam seni görürse itfaiyeci aşağı atlar diyor.
Şef zaten adam biraz daha Zeynep'le konuşursa atacak kendini aşağı. Başının etini yemiştir orada.
Kızma ama Memoli, Zeynep'e haksızlık ediyorsun.
Ya abla ya yine başlamışsa yılanı bulacağım kafasına silahı dayayacağım hikayesine.
Galiba haklısın Memoli. Kemal Bey bir şeyler yapın lütfen.
Olmaz, e, olmaz. Yani çok tehlikeli diyorum size. Yani adamın elinde bebek olmasa tamam ama... E...
Yok şef, benim bir planım var.
Şimdi yandık işte.
Başak, evcilik oynamaya hazır mısın?
Hazırım.
Belgin abla sana da burada bir rol düşüyor.
Ne demek o?
Neden gelmiyor bu Memoli ya?
Bana bak. Aşağıdakilere söyle beş dakikaları var. Tam beş dakikaları. Eğer, eğer Şaziye'yi getirmezlerse atacağım kendimi aşağı, atacağım.
Ay bayılacağım.
Kardeş o kadar kenarda durma ya. Yapma ya. Bak şimdi dengen kayacak ha. Gel. Gel, gel birazcık şöyle ya. Tut, tutunsana ya. Tutunsana ya.
Beni duymuyor musun sen ya? Ne tutulması? Kendimi atacağım diyorum aşağı.
Tamam. Tamam sakin ol.
Ben sakin. Şaziye'yi getirin bana. Şaziye'yi getirin bana!
Peki tamam tamam. Getireceğiz şimdi Şaziye'yi. Ben gideceğim şimdi. Şaziye'yi bulup getireceğim. Yalnız ben dönene kadar sakın atlamayacaksın tamam mı? Söz mü? Bak ben polisim. Eğer atlarsan hapse atarım seni.
Ne?
Ya kardeş ya bu Şaziye kimdi?
Siz de üşüdünüz Belgin Hanımcığım. İsterseniz arabada bekleyin.
Memoli bana da bir rol düştüğünü söyledi. Kim bilir ne cinlikler düşünüyordur yine.
Şey, e, şimdi sırası değil biliyorum ama e, size bir şey sorabilir miyim?
Sorun tabii.
Şey, e, valilik iki hafta sonra çok büyük bir polis balosu düzenliyor. E, böyle vali, emniyet müdürü, hatta cumhurbaşkanı bile gelecek diyorlar.
Güzel.
E, şey yani, eğer o akşam bir işiniz yoksa benim davetlim olarak gelir misiniz?
Ne yani? Beni polis balosuna mı davet etmeye çalışıyorsunuz?
Öyle değil yani, davetiye olunca yani, yani lütfen davetlim olun.
Tamam tamam. Teşekkür ederim. Seve seve.
Sahi mi?
Sahi.
Şaziye benim karım, tamam mı? Karım. Beni bu bebeğiyle bıraktı kaçtı.
Kim bilir sen de ne yaptın karına?
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Altı ay önce fabrikadan attılar. İnşaatlarda amelelik yaptım. Pazarda limon sattım. Ama yine de yaranamadım. Aşk aşk dedik evlendik. Bak, bak bir de bebe yaptık. Adını da Zeynep koyduk.
Ana benim adım da Zeynep.
Bana ne?
Ya tabii sana ne canım?
Ama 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 para bitti, mutluluk bitti, aşk gitti. Beni bu bebeğiyle bıraktı, anasına kaçtı.
Ee, ne oldu şimdi? Ha kendine acımıyor hadi bu soğukta çıktın böyle damlara da bu bebeğe acımıyor mu? Ha? Onun ne günahı var?
Benim, benim ne günahım var? Benim ne günahım var?
Ne bağırıyorsun be, ne bağırıyorsun? Tek tek terk edilen sen misin?
Sana ne oluyor be?
Beni de kocam bıraktı. Kaçtı gitti. Hem de evlendiğimizin ertesi günü. Gerdeğin sabahı. Namusumu aldı. Bütün köye rezil etti beni. Ben de senin gibi çıkardım damlara böyle bağırırdım. Ha? Atardım kendimi, asardım köyün meydanında. Kurtulurdum bu acılardan. Ben senin gibi korkak koyun değilim. Bende keçi inadı var bende. Bende keçi inadı var. Taktım silahı belime. Haydi yılanın peşine. Onu bulursam var ya. Dan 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 dan.
Yılanın mı?
Evet yılanın.
Sen ne anlatıyorsun bana ya? Bana ne senin yılanından, kocandan?
Ya bana ne demek ha? Al bebeği koynuna. Böyle hiç kavga etmeden, hayatla savaşmadan atla aşağı. Ha? Mezarda beklersin sen Şaziye'yi. Şaziye de çok üzülür arkandan. Aman aman der yani, gelir mezarına. Ah ben ne yaptım, ne ettim, ne yaptım ben, ne yaptım diyecek ha. Atlasana hadi. Hadi atla.
Deli misin sen be?
Aslında ben neden daha önce düşünmedim ki bunu? Doğru. Senin bulduğun yol en doğru yol. Yılanı ayağıma getirebilirim böylece. Erkan! Erkan! Yılanın soyu Erkan!
Gel.
Bağırmasana be. Bu benim davam. Sana ne oluyor?
Bak dinle.
Kardeşim.
Dinle bak. Dinle. Duyuyor musun?
Ben, ben hiçbir şey duymuyorum.
Ben de hiçbir şey duymuyorum. Gördün mü? Ne cevap veren var ne de ses eder. Böyle damlara çıkmakla hiçbir şeyi çözemez. Hadi. Hadi. Gel bebeği bana ver. İnelim aşağı hadi.
Olmaz. Olmaz. Şaziye gelecek. Benden özür dileyecek. Beraberce eve gideceğiz. Olmaz.
Bak kardeşim. Benden günah gitmek üzere. Birazdan Memoli eğer gelirse benim gibi insaflı değildir. Atar seni aşağı bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.